Kocaeli İmam Hatip Mezunlar Derneğimizin on yedinci olan genel kurulu e, Pazar günü saat on birde Kocaeli Ticaret Odası'nda gerçekleştireceğiz.
Kocaeli İmam Hatip Mezunlar Derneği on yedinci Olağan Genel Kurulu yirmi iki Ekim Pazar günü saat on birde Kocaeli Ticaret Odası'nda gerçekleşecek. iki bin on dokuz yılındaki kongrede başkanlığı Sebahattin Yamak'tan devralan mevcut Başkan Ali Küçükkeskin'in başkanlığı Mehmet Erenoğlu'na devir edecek. iki yüz otuz bir üyenin oy kullanacağı kongrede beşer kişilik asil ve yedek yönetim, üçer kişilik asil ve yedek denetim kurulu üyeleri belirlenecek. Yoğun katılımla gerçekleşecek kongreye AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Avukat Hamza Dağ'ın da katılması bekleniyor. Mevcut Başkan Ali Küçükkeskin mikrofonlarımızı yaptığı açıklamayla tüm İmam Hatip mezunlarını yapılacak olan genel kurula davet etti.
Genel kurullarımız güzel geçiyor, verimli, katılımlı geçiyor. Yani Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, belki Sayın Valimiz, il dışından da İmam Hatip mezun olan camiamızı seven, sayan büyüklerimiz genel kurulumuza katılacaklar. Ankara nezdinde de AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza da e, Beyefendi de genel kurulumuza katılmış olacak inşallah. Evet, görevi e, devredeceğiz inşallah. E, yapılan istişareler sonucunda e, uzun yıllardır dernek bünyesinde birlikte çalıştığımız Mehmet Erenoğlu kardeşimize e, görevimizi devredeceğiz.